Yeni bir indirim videosuyla daha karşınızdayım dostlar. Steam'den sonra şimdi de Epic Games yaz indirimlerini başlattı. Ben de kaçırmamanız gereken önemli fırsatları toplayıp yüz yirmi dört oyunluk bir liste yaptım. Yine her indirim videomuzda olduğu gibi oyunları da ihtiyaca göre kategorize ettim. İlk kategorimiz olan elli T L altına kelepir oyunlarla videomuza hızlıca başlayalım. Guacamelee iki, Meksika kültürüyle harmanlanmış Metroidvania bir aksiyon platform oyunu. Destroy All Humans, bir uzaylıyı yöneterek dünyayı istila etmekle uğraştığınız mizahi bir yapım. Biomutant, adı üstünde mutant özelliklere sahip olduğunuz bir açık dünya aksiyon oyunu. Batora, izometrik kamera açılı bir aksiyon R P G. Journey, huzur dolu kısa oynanışlı bir keşif oyunu. Serial Cleaners, bir olay yeri temizleme temalı gizlilik oyunu. Vampire'da vampir olduğunuz en iyi oyun örneklerinden biri. Deus Ex Mankind Divided, cyberpunk bir evrende geçen bilim kurgu aksiyon oyunu. İndirimde de fiyatını en çok hak eden oyunlardan biri. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom, basit yapıda herkese hitap eden bir Sünger Bob oyunu. Pathfinder'da Baldur's Gate üçe ucuz bir alternatif denebilecek yine fiyatını hak eden oyunlardan. Crysis üç Remastered, Türkçe dublajlı yılların efsanesi bir oyun. İlk oyunlarıyla oynamak tabii ki de önemli ama eski falan gelirse diye onlar da indirimde olmadığından listeye koymadım ama bence üçüncü oyunu kesinlikle oynamalısınız. Back four Blood, Left four Dead Remastered gibi bir oyun. Fiyatı da iki üç indirimdir buralara inen oldukça uygun bir yapım. Arkadaşlarla oynanır. Outlast iki yine yılların eskitemediği oyunlardan biri. Bir korku klasiği kendisi. Steam'inizde yoksa korku da seviyorsanız net bir şekilde alınır. Control bir ekmekten birazcık fazla bir fiyata mükemmel bir deneyim sunuyor. yirmi üç liraya kesinlikle değecek. İndirimin yıldızlarından diyebileceğim bir oyun kendisi. Beholder, otoriter bir devlette apartman yöneticisi olarak çalıştığınız distopik bir yapım. Seçimlerinizle şekillenen karanlık bir hikayesi var. Bu videomuzun sponsoru Discover Games. Resmi iş ortaklarıyla çalışan, güvenilir ve orijinal Steam key'leri sunan bir platform. Siteden oyun satın aldığınızda oyunun key'i anında size ulaşıyor ve doğrudan Steam hesabınızı aktifleştirerek hemen oynamaya başlayabiliyorsunuz. Ama Discover Games sadece bir oyun satış platformu değil, aynı zamanda kullanıcılara etkileşimli ödül kazandıran bir sistem sunuyor. Platformda belli görevleri tamamlayarak, örneğin istek listesine oyun eklemek, arkadaş davet etmek ya da oyun oynamak gibi aktivitelerle platform içi puan kazanıyorsunuz. Bu puanlarla loot box açarak tamamen ücretsiz oyun keyleri, indirim kodları veya farklı dijital ödüller kazanabiliyorsunuz. Yani sadece alışveriş değil, aktif oldukça ödül kazanabileceğiniz bir sistem var. Bunun yanında indirim kutusu özelliğiyle yine görevler üzerinden elde ettiğiniz haklarla yüzde on ila yüzde yirmi beş arasında değişen anlık indirim kuponları kazanabilir. Sevdiğiniz oyunları dilediğiniz zaman indirimli olarak satın alabilirsiniz. En önemli avantajı ise fiyat politikasının Türkiye'ye özel belirlenmiş olması. Yani Discover Games global oyunları global fiyatlarla değil, Türkiye'ye uygun erişilebilir fiyatlarla sunuyor. Tüm oyunlar yüzde yüz orijinal, anında teslim edilen key formatında. Açıklamadaki linkten kampanyalı oyunlara ulaşabilir. Bu avantajdan hemen sen de yararlanabilirsin. Risk of Rain iki, roguelike öğelerle dolu, üçüncü şahıs kameralı oldukça tempolu bir aksiyon oyunu. Co-op'ta oynanabiliyor. Curse of the Dead Gods, lanetiyle ve karanlık atmosferiyle sizi içine çeken bir roguelike zindan keşif oyunu. Thief, Modern gizlilik oyunlarının atası sayılan bir oyun. Günümüzde hala oynanır mı bilmiyorum ama bir efsaneyi deneyim etmek isterseniz yirmi T L oldukça uygun. Dead Cells, roguelike ve Metroidvania türlerini kusursuz harmanlayan bol aksiyonlu ve akıcı bir platform oyunu. Defalarca oynanabilecek ödüllü mükemmel bir oyun bence. The Wolf Among Us, Telltale Games'in en iyi hikaye anlatımlarından biri. Masal karakterlerinin karanlık dünyasında geçen polisiye bir interaktif roman gibi. Rogue Legacy iki, her ölümle yeni bir karaktere başladığınız roguelite bir platform oyunu. Mizahi bir tarzı ve sağlam kontrollere sahip. Gamedec, sanal dünyalarda suçları çözdüğünüz siberpunk temalı bir dedektiflik R P G'si. Call of Cthulhu, tedirgin edici atmosferi ve gizemli hikayesiyle dikkat çeken bir korku oyunu. Aeon Must Die, çizgi film animasyonları olan görsel olarak çok stilize bir beat'em up oyunu. Combat sistemi akıcı ve estetik. My Time at Portia, kendi atölyenizi işlettiğiniz çiftçilik, keşif, dostluk kurma gibi öğeler içeren huzurlu bir yaşam simülasyonu. Overcooked iki, arkadaşlarla oynandığında kahkahalara boğulacağınız bir mutfak kaosu oyunu. Takım çalışması oyunun temeli. Hubs, fizik kurallarına aykırı absürt savaş simülasyonu, zaman öldürmek için birebir. Blasphemous, gotik ve dini motiflerle süslenmiş karanlık atmosferli bir Metroidvania oyunu. Zorlayıcı dövüş sistemiyle Souls severleri de tatmin edecektir. Sherlock Holmes The Devil's Daughter, ünlü dedektif Sherlock Holmes'un maceralarını içeren güzel bir dedektiflik oyunu. Bulmacaları, hikayesi ve ortamı oldukça başarılı. Chivalry iki, orta çağ temalı çok oyunculu yakın dövüş oyunu. Kalabalık savaş alanlarında arkadaşlarla birlikte çarpışmak bence inanılmaz keyifli. Maneater, bir köpek balığı olarak insanları ve diğer canlıları yediğiniz tamamen tersine çevrilmiş bir hayatta kalma oyunu. Pumpkin Jack, kötülerin tarafında yer aldığınız üç D bir platform oyunu. Amnesia Rebirth, serinin korku dolu havasını koruyarak daha derin bir hikaye sunan bir yapım. Korku türünü sevenler için güzel bir seçim. Soma, felsefi alt metni ve atmosferiyle sizi psikolojik olarak daha da zorlayan bir korku oyunu. Amnesia ekibinden çıkan en etkileyici yapımlardan biri. Hellpie, absürt mizahı, yaratıcı bölüm tasarımları ve çılgın atmosferiyle dikkat çeken bir üç D platform oyunu. Narita Boy, seksenler estetiğiyle bezenmiş, dijital bir dünyada geçen aksiyon platform oyunu. Hikayesi ve tarzı oldukça özgün. Spiritfarer, ölen ruhları ahirete uğurladığınız duygusal bir yönetim ve keşif oyunu. Görselliği ve müzikleriyle çok dokunaklı bir deneyim sunuyor. Frostpunk, soğukla mücadele ettiğiniz bir şehir kurma hayatta kalma oyunu. Spirit of the North, bir tilkiyi yönettiğiniz huzurlu ve görsel olarak etkileyici bir keşif oyunu. Shadow Tactics Blades of the Shogun, Japonya'da geçen taktiksel bir gizlilik oyunu. Homeworld Remastered Collection, gerçek zamanlı strateji oyunlarının efsanesi, uzay temalı savaşlara farklı bir bakış sunan bir klasik. Scourgebringer, hızlı tempolu roguelike mekaniklere sahip piksel grafikli bir aksiyon oyunu. Killing Floor iki, arkadaşlarla oynandığında aşırı keyifli olan bir zombi dalgası savunma oyunu. Orwell Keeping an Eye on You, devletin gözetim sisteminde çalıştığınız, seçimlerinizin sonuçlarını doğrudan gördüğünüz interaktif bir hikaye oyunu. Wildcat Gun Machine, renkli ve kaotik bir bullet hell shooter. Hem görsel tarzı hem tempolu oynanışıyla düşük fiyata alınabilecek keyifli bir aksiyon oyunu. Moonlighter, gündüzleri dükkan işlettiğiniz, geceleri ise zindanlarda canavarlarla savaştığınız eşsiz bir aksiyon roguelike oyunu. This War of Mine'da savaşın siviller üzerindeki yıkıcı etkisini anlatan duygusal bir hayatta kalma oyunu. elli T L altı mükemmel fırsatlardan sonra şimdi de seri olarak indirime girmiş ve birlikte önerdiğim oyunlara, yani seri indirimleri kategorimize geçelim dostlar.
Alan Wake ikinin fiyatı bu indirimlerde oldukça iyi seviyelere düşmüş. Geçtiğimiz yıllarda çıkan çok sağlam bir korku gerilim oyunuydu kendisi. Hikaye için ilk oyunda net alınır. Tails of Iron serisi fareleri yönettiğiniz bir Souls-like aksiyon R P G. Hem ilk oyunuyla hem de bu yıl çıkan ikinci oyunuyla bütçenize göre tercih edilebilecek bir yapım. Watch Dogs serisi de indirimde. İkinci oyun ortalama bir tavuk döner dürüm fiyatına geliyor diyebilirim. İlk oyunda hala oynanabilir. Düşük bir sisteminiz falan varsa sorunsuz çalışacaktır diye düşünüyorum. Ghost Runner oyunları hızlı platformik aksiyon oyunları, çok uzun saatler oynanan veya on üzerinden on oyunlar olmasalar da oyun açlığınızı giderebilirler. Darkest Dungeon'larda sıra tabanlı roguelite unsurlara sahip dungeon crawler oyunlar. İlk oyun beş liraya kesinlikle değer. Hastasına ikinci oyunda belki alınabilir. Battlefield oyunları benim her zaman sevdiğim, gerek online'ı gerek hikayesiyle verdiğiniz üç beş kuruşun hakkını veren oyunlar. Özellikle bu indirimlerde Battlefield beş mükemmel bir fiyatta ama birinci oyunu da net bir şekilde öneririm. Tomb Raider serisinden altı oyunumuz var. İlk üçü serinin eski oyunlarının hafif değişikliklere uğramış versiyonu olan üç oyunlu bir paket. Toplam üç oyun yüz liradan ucuza denk geliyor. Diğer paketler pahalı olsa da bu paket tercih edilebilir. Ayrıca güncel Tomb Raider üçlemesinden de oynamadığınız varsa bu indirimlerde ucuz fiyatlarıyla birlikte alıp oynayabilirsiniz. Mafia Trilogy yetmiş beş T L'ymiş. Bence mükemmel bir fiyat. Bu fiyata bir kahve içemezken en az iki tane mükemmel oyun oynayabiliyorsunuz. Harika atmosferleri ve hikaye anlatımlarıyla benim çok beğendiğim, ülkemizde de sevilen bir seridir. Bu paketin ucuzluğu bahanesiyle çok sövülen üçüncü oyunda denenebilir. Inside ve Limbo her zaman bu fiyatlara inen, kısa oynanış saatleri vaat etse de güzel deneyimler yaşatan en klasik indie oyunlar diyebilirim. Slime Rancher serisi doğaya çıkıp slime yakaladığınız, sonra onların çiftliğini yaptığınız ve çok rahat zaman öldürebileceğiniz bir seri. Özellikle bu yaz sınav stresiniz falan yoksa başına oturup vantilatör altında birkaç saatinizi keyifle geçirebilirsiniz. Bu Surge oyunları da bilim kurgu Souls-like denebilecek bir seri. Fiyatı ucuz, oynanışı iyi, aksiyonu zor, türü sevene kesinlikle gider. Son olarak birkaç tane Batman oyunu önermek istiyorum. Lego Batman üçlemesi ve modern üçlemede toplam altı oyun. Saatlerce oynanabilecek bir deneyim satın alıyorsunuz ve çok büyük paralar ödemiyorsunuz. Bence altısını da almak yerine bir Lego Batman oyunu, bir de klasik üçlemeden bir tercih yaparak yazın Batman'e de doyabilirsiniz. Ayrı olarak Telltale'in yaptığı biraz daha hikaye odaklı seçimlerle ilerlediğiniz Batman Shadows var. Farklı bir Batman deneyimi. Severim diyorsanız ona da mutlaka göz atın derim. Ve bir diğer kategorimiz geriye kalan ve videoda mutlaka yer almasını istediğim indie veya double A oyunlar. Onları da hızlıca anlatayım. Eldest Souls çok kelepir fiyata gelmese de yine parasını hak ettiren piksel bir Souls-like oyunu. Insurgency Sandstorm gerçekçi bir online askeri F P S oyunu. Blank siyah beyaz grafikli lokal co-op gerektiren güzel hikayeli bir macera oyunu. Bread and Fred'de manitanızla falan oynayabileceğiniz pixel art sevimli grafikli penguenli bir iki D platform oyunu. Tormented Souls biraz daha eski tarz, daha çok hayatta kalma korku diye sınıflandırılan kaliteli bir korku oyunu. Türü sevenler bir bakabilir. Nexomon Extinction çakma bir Pokemon oyunu diye anlatabileceğim, yine Pokemon vari canlıları yakalamakla ve savaştırmakla uğraştığınız bir oyun. Europa Universalis dörtte çoğunuzun bildiği hastası çok olan kaliteli bir tarihsel strateji. Superliminal perspektif odaklı bulmacalar çözdüğünüz biraz daha farklı kafada sağlam bir yapım. X COM iki çok büyük bir zam almış olsa da hala alınabilir fiyatlara inebilen bilim kurgu temalı sıra tabanlı taktiksel savaş oyunu. Desperados üçte bu sefer kovboy temasında geçen yine sıra tabanlı taktiksel bir gizlilik oyunu. X COM ikideki gibi izometrik kamera açılı bir yapım.
Scorn daha vahşet içeren atmosferik bir korku oyunu. Korku sevenler için bu videoda da bayağı bir ekmek çıktı. Valiant Hearts, Ubisoft'un alt bir stüdyosunun yaptığı ve ana stüdyonun yaptığı oyunlardan daha fazla beğenilen kaliteli bir macera oyunu. Oynayan herkesin hikayesini takdir ettiği bir yapım. Hope, Torchlight yapanların yaptığı kaliteli bir aksiyon macera oyunu. Torchlight ikide oldukça bilindik bir dungeon crawler aksiyon R P G. Deadlink üç boyutlu nadir roguelike oyunlardan biri. Tchia, tropikal bir bölgede geçen küçük bir kızı yönettiğiniz güzel bir macera oyunu. Kill Knight hızlı tempolu gotik atmosferli bir aksiyon oyunu. Düşmanları biçtiğiniz refleks odaklı zorlu bir yapım. The Lord of the Rings Return to Moria, Yüzüklerin Efendisi'ndeki cüceleri kontrol edip maceralara atıldığınız bir hayatta kalma oyunu. Sifu, her ölümle yaşlanan ama ustalaşan bir dövüş ustasını oynadığınız refleks ve zamanlamaya dayalı bir aksiyon oyunu. Dövüş hissiyatı inanılmaz. Disco Elysium The Final Cut, R P G türünün sınırlarını zorlayan, bol diyaloglu, derin karakterlerle dolu, politik ve felsefi bir dedektiflik hikayesi. Epic'te eskiden çok daha ucuzdu, şimdi zamlandı ama Steam'de nadiren iki dolara düşmesi dışında genelde bu fiyattan pahalıya satılıyor. Bu nedenle buradan da önermek istedim. Rayman Legends her yaşa hitap eden klasikleşmiş platform oyunlarından biri. Going Medieval, orta çağda koloni kurduğunuz, şehir inşa ettiğiniz bir hayatta kalma simülasyonu. RimWorld severler için daha üç boyutlu ve estetik bir alternatif. Pacific Drive hayatta kalma ve araba sürme mekaniğini birleştiren sıra dışı bir keşif oyunu. Arabanız en iyi dostunuz, onu geliştiriyor, tamir ediyor, ölümcül bölgelerden birlikte kaçırıyorsunuz. Fabledom masalsı bir şehir kurma ve yönetim oyunu. Görsel tarzı çok tatlı, oynanışı rahatlatıcı, stressiz bir simülasyon arayanlar için ideal. Ve son kategorimizde birçoğu pahalı olmak üzere yüksek bütçeler harcanarak yapılmış kaliteli oyunlar. Lego Star Wars The Skywalker Saga, Lego'nun çıkardığı en sağlam oyunlardan biri. Özellikle Star Wars sevenler için kaçırılmayacak bir oyun. Marvel's Midnight Suns, Marvel karakterlerini kullanarak sıra tabanlı savaşlara girdiğiniz bir taktiksel R P G. Tony Hawk Pro Skater, efsane seri Tony Hawk'ın iki adet kaykay sürme oyunu. Suicide Squad Kill the Justice League'de dört arkadaş alırsanız mutlaka fiyatına değecek kadar eğlenebileceğiniz, ön yargılı olmamanız gereken bir servis oyunu. Death Stranding ikinci oyunu da yakın zamanda çıkmış olan Hideo Kojima imzalı efsane oyunlardan biri. Titanfall ikide fiyatına göre çok az saat oynanış vaat etse de büyük oyunların genelini bitirmiş ve oyun açlığında olanlar için tercih edilebilir. Witcher üçte yaz boyu başından kalkmayacağınız efsane maceralardan biri. Fiyatı da başlamak için ideal. Need for Speed Unbound serinin daha görsel anlamda farklı bir yöne gitmiş olan sağlam bir oyunu. Anime efektleri birçok oyuncunun beğenisini toplamıştı. Yarışları da gayet iyi. Mass Effect Legendary Edition, efsaneleşmiş bilim kurgu R P G serisi Mass Effect'in üç oyununu içeren çok iyi bir paket. South Park The Stick of Truth, Ubisoft yapımı olsa da South Park'ın yaratıcılarıyla birlikte geliştirilmiş olan ve çizgi dizinin tüm izlerine artı seslendirmelerine sahip bir komedi oyunu, hastasına gider. Immortals Fenyx Rising iki yüz T L bandına daha iyi oyunlar bulunsa da dediğim tarz yine büyük oyunları bitirip kenara atmış olanların bence kesinlikle bir şans vermesi gereken Zelda'nın P C'deki en büyük çakmalarından biri olan bir yapım. Geldik artık üst düzey oyunlara. God of War iki bin on sekizde onlardan biri. Ragnarök falan da indirimde olsalar da fiyatlarının Epic Games'le bir alakası olmadığı ve çok pahalı olduğu için önermek istemedim. Ama iki bin on sekiz God of War bence herkesin deneyim etmesi gereken harika bir aksiyon macera oyunu. Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu, iki Uncharted oyunu ve Türkçe dublaj içeren yine çok sağlam bir paket. Oyunlar sağlam hikayeli PlayStation klasikleri ve ikisi de çok kaliteli, oynamadıysanız alınabilir.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedi de dört yüz T L bandına inmiş. Yine keza Witcher gibi saatlerinizi harcayıp yaz boyu oynayabileceğiniz derinlikte kaliteli bir oyun kendisi. Cyberpunk evreni ilginizi çekiyorsa kesinlikle başlanabilir. Hogwarts Legacy de yine bilindik yüksek bütçeli açık dünya rol yapma oyunlarından biri. Harry Potter severlerin tercih edebileceği kaliteli oyunlardan. Marvel Spider-Man Remastered da benim hali hazırda çok beğenerek oynadığım eğlenceli bir Spider-Man oyunu. Spider-Man olma deneyimini sonuna kadar yaşatabilen ve aynı zamanda keyif aldıran bir yapım. Kesinlikle öneriyorum. The Last of Us Part birde Part ikinin P C'ye çıkışıyla artık hemen hemen tüm P C oyuncularının deneyim etmesi gereken bir seri haline gelen The Last of Us'ın ilk oyunu. Üstelik Türkçe dublaja da sahip oldukça kaliteli bir oyun, yine mutlaka oynanmalı. Ve listenin son oyunu da son oyuna yakışacak güzellikte bir kaliteye sahip olan Red Dead Redemption iki. Eğer Portal ikiden iyi bir oyun olduğuna inanıyorsanız bence fiyatı ne olursa olsun parasını verip deneyim edilmesi gereken bir yapım. Şahsen de favori oyunlarımdan biri. Bu oyuna her indirimde olduğu gibi bir şans vermeyi ihmal etmeyin. Pişman olacağınız bir macera olması açıkçası çok zor.
Anasının... A- <laughs> Evet.
Benden bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. yüz yirmi dört tane oyunu size olabildiğince iyi şekilde tanıtmaya, anlatmaya çalıştım. Dilerdim ki video daha erken gelsin. İndirimde izlenmesi için daha fazla zamanımız olsun ama Rıfkı'nın bazı sağlık problemleri nedeniyle biraz geç kaldı bu video. Umarım yine de işinize yarayacaktır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.